Binbaşım, Charles'ın bıraktığı pusulayı çözdüm.
Neymiş?
Eşref Paşa ile anlaşmışlar. Paşa silahları İngilizlere teslim edecek binbaşım, ona mani olmak zorundayız.
Emin misin Yakup? Böyle bir hainliği niye yapsın ki?
Bunlar şeytana pabucunu ters giydirir binbaşım. Belli ki vaatlerde bulunmuşlar, ikna etmişler paşayı.
Eşref Paşa paraya tamah etmez.
Lakin iktidara zaafı var. Mustafa Kemal'in liderliğini hazmedemedi.
Her ne vaat edilmiş olursa olsun bu yoldan döndüyse eğer...
Ne yapacaksınız binbaşım?
Selanik'te yapamadığımı yapacağım yüzbaşı. Memleketin satılmasına mani olacağım. Lakin evvela emin olmalıyım. Bu Charles'ın notunun doğruluğunu teyit etmek zorundayız.
Bunun için fazla vaktiniz olmayabilir.
Şafak'ta mezarlığa gel.
Karargaha gidiyoruz. Eşref'in adamlarının yerini buldum kumandan. Beni götürdükleri mevkinin yakınındalarmış. Eğer sizin için de münasipse yarın sabah baskın yapacağız.
Baskına ben gideceğim. Şayet Eşref yaşıyorsa bu kez ben alacağım canını. Delik deşik edeceğim.
Paşam!
Gel Cevdet gel.
Şehre inmişsiniz, mühim bir mevzu herhalde. Sizin yaşadığınızdan şüpheleniyorlar, her yerde sizi arıyorlar.
Heh, arasınlar. Bundan sonra aramalarına hacet kalmayacak.
Bir tasarrufunuz mu var paşam?
Selanik'i hatırlıyor musun? Miralay Nazım'ı. Bu sandıkları Selanik'e nasıl sattık mı?
Hiç unutmadım paşam.
O vakit gayelerini hiç anlamamıştım. Aklım hafsalam almamıştı. Lakin şimdi anlıyorum. Şimdi durum daha da beter. Silahımız var. Lakin adamımız az. Üstelik şimdi Yunan'ın arkasında İngiliz var, Fransız var. Ufak tefek baskınlarla, günü kurtaracak vukuatlarla bu işi sonlandırmamız mümkün değil. O yüzden düşündüm, taşındım. Bir karara vardım Cevdet. Başka bir istikamete meyledeceğiz. Ve sen de benim yanımda olacaksın.
Yanlışınız var paşam. O istikamette siz teksiniz. Ve o yolun gittiği yer cehennemin en dip köşesi. Vatanı satmanıza müsaade etmeyeceğim. Sizi ikna edemezler sanmıştım lakin yanılmışım. Size bunca yıllık itimadımı, kayıtsız şartsız itaatimi boşa çıkardınız paşam. Sizi seven, size güvenen, bir sözünüzle ölüme giden yiğitlerin ahı üzerinedir. Salavat getir paşa. Kımıldama.
Şu cebimde bir mektup var. Senden onu Mustafa Kemal'e ulaştırmanı isteyecektim. Ateş etmeden önce istersen bir oku.
Kaldır ellerini. Kaldır. Dik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.